Bacanın altında köz var, haberin olsun.
Arabaya.
Haydacı.
Aklıma gelmedi.
Efraim bura neydi ya?
Körbinar.
Gök mü?
Körbinar, Körbinar.
Kör mınar? Ha.
Demek ki bizim anonsumuz yanlıştı. Gökpınarlar.
Gökpınar yanlış.
Gökpınar yukarısı, burası Körbinar.
Vallahi şurada çay içmek bile yeter ya.
Yeter.
Uykusu mu geldi?
Biz şu anda bir de Körbinar'dayız bugün.
Fatma. Şunları bir koy buraya.
İşte bir kavrum var ya işte. Sait Hoca, Mehmet, Efraim, Faruk, Samet.
Bizim avradın gidesi yok herhalde.
Bayağı azalmış işiniz.
Tamam.
Gayet iyi geçti.
Şunları koyun.
Sıkıntı yok. Aklında duracağına bitsin.
Bunu koy verin arabaya.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ana ne ağlıyorsun ya? Bak bak. Bak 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 bak. Bak. Ana.
Sağ ol, sağ ol size de, size de.
Kime bacanım?
Ayşe duydun mu? Manavların bayramın selamı var.
Bizim bayram mı?
He.
Aleyküm selam enişte. Şurayı nasıl söndüreceğim?
Söndürme daha bir ya dur.